Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle harika bir ganaj yapacağız. Ganaj nedir? Bununla başlayalım. Ganaj, çikolata ve süt kremasından yaptığımız bir çeşit sos diyebiliriz buna. Bu sosu şekerlemelerin üzerinde, pasta kaplamada, işte keklerin üzerine sos olarak bir sürü yerde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir krema. Kıvamını istediğiniz ayarda hazırlayabilirsiniz. Ben pasta kaplamada kullanacağım için birebir ölçüyle yapacağım. Yani 18 santimlik bir pandispanya için 300 gram krema, 300 gram bitter kuvertür çikolata kullanacağım. Normal çikolata da kullanabilirsiniz bunda. Biz profesyonel mutfaklarda kuvertür, yani kalıp şeklinde çikolatalar alıyoruz ve onları kullanıyoruz. Ben bu şekilde doğradım bunları. Şimdi kremamı ısıtacağım. Kesinlikle kaynatmayacağım. Kaynatırsam kremam kesilir ve ganajımın kıvamı bozulur. Kremamı ısıtıp çikolatalarımın içinde eriteceğim. Hadi başlayalım yapmaya. Ocağımı açıyorum. Bir bakalım. Isınmaya başladı ocağım. İçine kremamı koyuyorum. Kremayı ganaj yaparken kesinlikle, daha önce söylediğim gibi kesinlikle kaynatmıyorum. Etrafından duman çıkmaya başlayıp ısındığı an alacağım ve çikolatamın içine boşaltıp çikolatamı eriteceğim. Arkadaşlar, kremamdan dumanlar çıkmaya başladı. Yani ısınmaya başladı kremam. Biraz daha ısınsın, o duman bir yoğunlaşsın, kenarlardan bir kaynama belirtisini, ısınma belirtisini görelim. Ocaktan alıp çikolatamı ilave edeceğim. Bu arada ben çikolata diyemiyorum arkadaşlar. Buna takılmayın. Çok düzeltmeye çalıştım. Ama böyle seri konuştuğum zamanlarda çikolata diyemiyorum. <laughs> Yani bu da böyle bir şey. Artık bu arada kremam oldu. Isındı. Şimdi altını kapatıyorum. Bekletmeden doğradığım çikolatanın içerisine koyacağım.
Eriyene kadar, pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Ganajı sütlü çikolatayla da yapabilirsiniz, beyaz çikolatayla da yapabilirsiniz. Her zaman bitter çikolatayla yaptığınız ganaj daha sert olacaktır. Birebir oranda kullanırsanız. Ben sürülebilir bir ganaj istiyorum. O yüzden pastamda bu ganajı kullanmak için oda ısısında sürülebilir kıvama gelene kadar bir saat, yaklaşık bir saat, 1,5 saat bekleteceğim. Aceleniz varsa dolaba da koyabilirsiniz ama dolapta kontrol etmeniz lazım. Aniden donarsa çünkü sürülemez, pastada işlenemez hale gelir. Bu arada eridi ganajım. Şöyle göstereyim size de. Tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi ben bunu bekletirken üzerinin kabuk bağlamaması için üzerini streç filmle kapatacağım. Kapatma şeklini de göstereyim size. Streç filmimi alayım. Bu şekilde değil de şöyle kapatıyorum. Üzeri kabuk bağlamasın diye. Direkt temas ettiriyorum. Şunu şöyle alayım ben. Ganajımın üzerini kapattım. Bu şekilde pastada kullanabilmem için yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar oda ısısında bekleteceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.